Evet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Ayşenur'la buluşacağız. Sahilde böyle bir kitap date'i gibi bir şey yapacağız. Geçenlerde e, videomda göstermiştim aslında. En sonki videomda da göstermiş olabilirim. Tam emin değilim. O kadar uzun zaman oldu ki yine vlog çekmeyeli. E, Huyinamdong Kitap Evi adında bir kitap okumuştum. Daha sonra onu bitirdikten sonra Ayşenur'a vermiştim. O da muhtemelen bitirdi. E, bugün hem böyle kitap date yapacağız hem de buluşacağız. E, böyle sahilde e, masalı banklar oluyor. Orada oturacağız. Ben biraz böyle sıcak su kaynatacağım. Çay falan alacağım yanıma. Kahvaltı falan yapmadım daha. İlk öğün <laughs> kahvemiz. E, muhtemelen Ayşenur da yapmamıştır diye düşünüyorum. Çünkü o okuldan doğru gelecek ve muhtemelen erkenden yine evden çıktığı için bir şey yememiştir. Marketten böyle sandviç falan alacağız işte. Ben de su kaynatacağım. Yanıma sallama çay falan alacağım. Öyle bir gün geçireceğim. Sizi yanımda götürmek istedim. Bir tek böyle dudağıma böyle hafif bir renk versin diye ruj süreceğim. Bir tek o kaldı. Onun dışında ben hazırım. Evden on bir gibi falan çıkacağım. Ee, şimdilik bu kadar.
Bu aralar soğuk kahveye taktım. Ama kahvede tatlı sevmediğim için, hep acı kahveleri daha çok tercih ettiğim için sütü çok az ekliyorum. Üstte böyle biraz köpük kadar. Ama onun dışında bu, bu evdeyken içtiğim tek kahve. Eskiden sadece Türk kahvesi içiyordum. Şimdi havalar ısındığı için soğuk kahveye geçtim. Dışarı çıksam da muhtemelen ice latte falan içerdim. Koca bir termos su kaynattım. Sohbetlerimiz için. Ee, sonra şöyle çayları aldım. İki de bardak koyacağım. O mutfaktan almayı unutmuşum. Çantamı hazırlayalım. Bana hediye geldiğinden beri ben bu çantayı çok kullanıyorum. Çünkü çok hoşuma gidiyor. Yine bu çantayı alacağım yanıma. Ee, ilk önce şöyle bir kitap koyuyorum. Böyle Söyledi Zerdüşt kitabına başlamıştım geçen gün. Onu yanıma alacağım. Hatta şu kalemi de çıkartalım. Sonra işte vazelin, ayna ve biraz ruj. Hafif bir dudağıma renk vermek için. Sonra cüzdanımı, anahtarımı, otobüs kartımı alıyorum. Başka yanıma alacağım bir şey yok. Şu anlık bu kadar. Abi bir de gözlüğümü alacağım. Şu gözlüğü alacağım. Çantasını atalım bunun içine. Bunu da kafama takayım. Biz buluştuk. Market alışverişimizi de yaptık. <laughs> Şimdi oturacak yer arıyoruz. Biz pişeceğiz, ben sana diyeyim. Bak küçük bir örtümüz var. Küçük. <laughs> Beslenme.
Hiç olmamasından daha iyi bence.
Evet.
Şey gibi oldu bu. Ee, adı neydi? Masanın üstüne koyuyorlar ya.
T C şartlarında piknik gibi bir şey bu şu an. Poz ver. <laughs> Yok kanka, başka alternatif yok. Güneşin şeyine göre
Yani şu tarafta da var. Şimdi güneş saat bire doğru yaklaştıkça bu tarafa doğru dönecek.
o zaman oraya geçiyoruz. Arkamızı verelim.
Yani şu an kafamızda değil mi?
Evet.
Çok dayanmadık bence. Bir yine esiyor burası.
Esiyor evet. <laughs> Ben şeyim, seni bugün onaylayan.
Başlamış.
<laughs>
Sen beni hep onaylarsın Çağla.
Ben her zaman onaylarım.
Evet. Doğru açı bu.
Öğreniyorum, acınma. <laughs> Hadi devam edelim.
Hadi devam edelim. Nasıl devam edeceğiz?
Suyumuz.
Ben şu kurabiyeyi çıkarayım bence sana.
Ben de her şeyi göstereyim.
Şöyle bir içimin peyniri.
Uhu.
Şöyle bir nametin peyniri.
<laughs>
Sen şunu biraz yukarıya alsana.
Sen biliyorsun bu işi.
Yaptık, başardık. Buralara atacak büyük ihtimalle.
Tabii ki de atacağım. <laughs> Ama bu videoyu sileceğim anlamına gelmiyor. <laughs>
Evet, hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. <laughs>
Bu bizim kurabiyemiz.
Kurabiyemiz.
Ne üçgen peynirimiz.
Evet.
Hindi fümemiz.
Hindi fümemiz.
Bunlar sıcaktan ölecekmiş gibi.
Bir de böyle salamımız. Bir hemen yeriz şimdi ya.
Salam.
Bir de böyle
Kanepeler. Nice.
kanepemiz.
Bardakları da getirdim. Geçen seferki bardakları getirdim. Sohbetimiz tatlı olsun.
Evet.
Buna şey de yapılıyor.
Ne yapıyor?
Bunu çıkartıyorsun.
Fotoğraf mı çekiyor?
Aynen.
Çok iyi kanka. Bence çok iyi bir akıl etmişsin bunu alarak yani.
Evet. Bazen böyle zeki olabiliyorum. Pardon.
Çağla, daha doğrusu biz her ay bir kitap okuyup böyle birbirimize anlatıyoruz. Değil mi?
Yep.
Öyleydi. Öyle dedin değil mi? <laughs> Yalan çıkarmayayım.
Hayır öyle demedim. <laughs> Ama genelde yapıyoruz ya.
Yorum yapıyoruz yani. Baya üç aydır yapıyoruz kanka.
Kitap değil. Evet.
En son işte şeyi okuduk. Aşk ve Gurur'u.
Aha.
Çok güzeldi. Onu, onun için Kadıköy'de tatlıcıda buluşmuştuk ve akşama kadar orada oturduk. <laughs> Ve anlattık yani. Bugün de o kitap için buluştuk. Ben sonunu okuyamadım çünkü yetişmedi.
Ben bitirmişsindir dedim ama neyse.
Evet. Son kaç sayfam kaldı ya?
Ben sana orayı şimdi özet geçerim.
on on iki sayfam kaldı ama gerçekten güzel bir kitap. Çok sürükleyici değil. Böyle <laughs> onu söyleyeyim.
<laughs> Nasıl ya? <laughs> Bence sürükleyici.
Çok sürükleyici değil. Ama böyle kahve ve e, kitap bir e, şey olsaydı böyle bir, onun bir tadı var ya, kitap kitabın yanında işte kahve içmenin bir tadı var ya, o kitabın e, onun böyle somutlaşmış hali bu kitap.
Evet bence de.
O hissin somut hali bu kitap.
Evet bu doğru.
Ya boş yaptım bayağı bir.
Ama hayır, doğru anlattın.
Ama anlattığım şey de bence de doğru.
Evet.
Çünkü öyle bir his verdi bana.
Evet.
Nerede okuysam okuyayım sanki bu kitabı okurken yanında kahve içiyormuşum gibi hissediyorum.
Bir tık da şey. <laughs> Martin Eden tadı yok mu biraz?
Onu okumadım.
Ya, şimdi ben sana keşke deseydin onu getirirdim okurdum.
Vardır. Aa evet.
Ben de var. Bir sonraki kitap date'inde getiririm.
Tamam, olur.
<laughs>
Onu okuyalım, Martin Eden. Öyle yani. Biz artık yemek yemek istiyoruz. <laughs> Ben yemek yemek istiyorum Çağla.
Ben de. <laughs> Fosforum kalmadı neyim?
<laughs> Aynen, aynen.
Burada Sena Şener'in konseri var ama biz kalmayacağız. Bayağı uzakta. Videoda çok uzak duruyor ama aslında yakın.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.